Şimdi Kahramanmaraş'ta 5.1'lik bir artçı var. Bir telefon bağlantısı yapalım. Aynı zamanda Profesör Doktor Ali Koçak, Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği öğretim üyesi, canlı yayın aracından Maraş'tan bağlanacak. Ama önce bir Ozan'a gidelim. Ne olmuş? O sarsıntı nasıl hissedildi? Bir alalım. Ozan merhaba.
Merhaba Kürşat Oğuz.
Ne hissettiniz 5.1? Çok sarsıldınız mı? Panik oldu mu? Nedir durum?
Şimdi belli bölgeleri çok net etkiledi. Bizim bulunduğumuz bölgede biz çok net bir şekilde hissetmesek de yine yakın çevredekilerle konuştuğumuzda onlar net bir şekilde hissetmiş. Zaten artçı sarsıntılar yaşanıyordu. Yaklaşık 3-4 gün önce de yine 4.9 büyüklüğünde bir deprem olmuştu. Bunlar devam ediyor. Zaten birçok Maraş'ta, hatta tamamı diyebilirim, evlerine girmiyorlar ama yine sokağa çıktıklarını, oturdukları yerden, çadırlardan da sokağa çıktıklarını söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi büyük bir panik, çok büyük bir panik yok ama tabii bir tedirginlik var. Çadırda da kalsalar, başka bir yerde kalsa, dışarıda da kalsa bu net bir şekilde hissedilebiliyor. Yani ufak bir sarsıntı olsa bile bir kısa süreli bir panik yaşandığını söyleyelim ama şimdiye kadar depremden sonra, büyük depremden sonra şu ana kadar bildiğim kadarıyla, hissettiğim kadarıyla en şiddetlisi, en hissedileni buydu. Önceki depremler yine ama hatırladığım kadarıyla şu an hafızam beni yanıltmıyorsa neredeyse 4 günde bir bu şekilde depremi hissediyoruz. 3 gün önce bir 4.9 olmuştu. Ondan sonra ondan önce 4.7 olmuştu. Bugün de 5.1 büyüklüğündeydi ama dediğim gibi Maraşlar tedirginler ama bir yandan da dışarıdalar. Çadırda da olsalar, ayakta da olsa, hatta arabada olanlardan onlar da.
Ozan, herhangi bir yıkılma vesaire gibi bir şey olmadı değil mi? Yani bildiğin, duyduğun, sana gelen.
Evet, aradım ben yetkilileri. Onlar da bir sarsıntı olduğunu ama şu an onlara gelen bir ihbarın olmadığını, şu an herhangi bir yıkım olmadığını söylediler.
Peki Ozan, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.